Nil'in kıyısındayım. Zamanın en görkemli medeniyetlerinden biri burada doğmuş. Burası Antik Mısır. Nil sadece bir nehir değil, hayatın ta kendisi. Tarlalar onunla yeşeriyor, köyler onunla nefes alıyor. Nil'in taşkınları Mısırlılara takvim oldu. Hapi'ye dua ederek ekim zamanını bekliyorlar. Tarım, tanrılarla bir uyum içinde yapılır burada.
Tapınaklar yalnızca ibadet yeri değil. Güneş tanrısı Amun-Ra'ya adanmış bu mabette, gökyüzüyle yeryüzü arasında bir bağ kurduklarına inanıyorlar.
İşte kutsal odanın içindeyim. Altınla süslü bu kayık, Tanrı'nın sembolik yolculuğunu temsil ediyor. Bu taşlara sadece tarih yazılmamış. Takım yıldızlar, sayı sistemleri, tıp bilgileri. Antik Mısır'da bilgi kutsaldı ve ölümsüzleştirilirdi. Burası bir tapınak ama aynı zamanda bir şifa evi. Bitkilerle, dualarla ve bilgiyle hastalıkları iyileştiriyorlar. Onlar için yıldızlar sadece ışık değil, tanrıların yazdığı bir takvimdi. Özellikle Sirius yıldızı, Nil'in taşma zamanını müjdelerdi. Antik Mısır sadece piramitlerden ibaret değil. Burada insanlar ekmeğini pişiriyor, pazarlık yapıyor, çocuklar sokakta oynuyor. Yaşamın sesi her köşede duyuluyor. Der. Ölüm onlar için bir son değil. Nil boyunca yapılan bu kutsal yolculuk, ruhun Osiris'in huzuruna gidişini. İşte piramitler. Sadece mezar değil, gökyüzüne uzanan birer dua gibi. Her taş hem bilimle hem inançla yerleştirilmiş.
Bu dar koridorlar sırlarla dolu. Her çizgi, her sembol ölümü değil, sonsuz hayatı anlatıyor. Mısırlılar için ölüm yeni bir başlangıçtı.
Mumyalama, sadece bedeni değil, ruhu da korumak içindi. Her organ, her dokunuş, ölümden sonra yaşanacak yolculuğa bir hazırlıktı.
Bu topraklarda düzen her şey demekti. Firavun tanrı gibi hükmederken, köylü, işçi ve katipler düzenin çarkını döndüren sessiz kahramanlarıydı.
Bu ustalar çok sabırlı. Taşları oyuyor, takılar yapıyor, renkleri dikkatle boyuyorlar. Onlar için sanat, hem iş, hem ibadet gibi.
Burası bir okul. Çocuklar yazmayı öğreniyor. Yazıcı olmak burada çok önemli bir meslek. Her satır bilginin gücünü taşıyor. Bu evde her şey bir düzen içinde. Kadınlar sadece ev işlerinde değil, çocukların eğitimi ve ailenin birliğinde de çok önemli bir rol oynuyor. Güneşin gölgesine, yıldızların doğuşuna göre zamanı ölçüyorlar. Onlar için takvim sadece günleri değil, hayatın düzenini belirliyor.
Bu topraklar sadece taşla değil, bilgiyle ve inançla inşa edilmiş. Antik Mısır binlerce yıl sonra bile hala konuşuluyorsa bu onların bıraktığı büyük mirastır. Mısırlılar için güneş yaşamın kalbiydi. Ra her sabah doğar, her akşam batardı ama hiç ölmezdi. Şimdi ben de bu ışığın peşinden, güneşin kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyorum.